Bugün YouTube'da sabahleyin, her sabah kalkarım böyle erken kalkarım dostlar. Haberlerle ilgili şeyleri izlemeyi severim. Bir tane genç çocuğa bir YouTube kanal sahibi dost, güzel bir dost soru soruyor sokakta. Ülkenin durumu ile ilgili. Dönüp dolaştırıp getiriyor. Atatürk'le ilgili şeye geldiğinde kısmına. Atatürk diyor, benim diyor dedemi astı. Rahmetli etti. Arkasından diyor ki ya ben sana şunları soruyorum Atatürk'le ilgili. O diyor ki Atatürk dedemi işte astı. Şeyh Said'in torunuyum. Şeyh Said'in de avradını siksinler. Senin de avradını siksinler. Beyinsiz. Sana sorduğu ülkenin ekonomi durumuyla ilgili soru soruyor. Yaşantınla ilgili soru soruyor. Şeyh Said'in torunuyum. Ulan pezevenk, Şeyh Said'i sen nerede gördün? Yani yaptığı şeyi nerede Ya bundan önceki Maliye Bakanı ile ilgili soruyu soruyor aslında orada. Ondan önce kimdi diye, şimdiki Maliye Bakanı'ndan önce onu bilmiyor. Onu bilmeyen adam Şeyh Said'i biliyor. E gel de bunlar Şeyh Said'ini de sikme, kökünü de sikme, affedersin. Yani küfürlü konuşuyorum. Can Yücel'e demişler ya küfür etme, küfür etme diye. Ya küfür etmeyince içim rahatlamıyor. Bunların tek kanını sikeyim ya. Bu ülkede barındıran, keşke diyorum ya kökünü silselerdi bunları. Şeyh Said diyor ya, hepsi pezevenk ya. Bu ülkeyi satan insanların peşinden gidiyor. Beyinsiz koyun bunlar ya. Dümbük, hani Yunan tohumu, Rum tohumu derdik ya. Tohum bunlar, tohum yani. Resmen en büyük kardeş ve düşman bunlar ya. Elinden cücüğünü sikeceksin bunların ya. Çok çok özür diliyorum böyle küfürlü konuştuğum için tüm dostlarımdan. Atatürk'e kim dil uzatıyorsa yine söylüyorum, yedi ceddinin tavradını sikeyim. Şeyh Said dediği insan, Kuvayi Milliye ruhunu satmış insan. İngilizlerle arkadan dümen yapıp bu ülkeyi zor duruma düşürmeye çalışan pezevenk onlara yaranıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni arkadaşlarıyla, fikirleriyle kurtarmış insan bunlara yaranmıyor. Şeriat gelsin diye bağırıyor, pardon, ondan sonra da. Lan orospu çocuğu, şeriat istiyorsan git işte, ha, Taliban pezevenkleri aldı. Git anan damını gör orada. Orospu çocuğu. Hapisten çıkmış artı. Yeni. Daha genç yaşta hapisten çıkmış. Kim bilir kimin ne canına kastetti veya kimin neyini çaldı. Hırsız. Böyle dümbükler bunların peşinde. Hepsi süzme orospu çocuğu.
Onlara inat yine bir Mustafa Kemal'in de Pir Sultan'ın da içinde olduğu bir türküyü seslendirmeye çalışalım tüm dostlarımıza. Karnı büyük koca dünya, keder dolu acı dünya. Ne gül koydun ne de konca, yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya. Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Fani kurmuşsun temeli, bilmem sana ne demeli. Koca Mustafa Kemal'i yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya. Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Seni okuyup yazanı, Yunus gibi bir ozanı, koskocaman Pir Sultanı, yedin yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya.
Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, bizi bizden alan dünya, haksızlara kalan dünya. Tatlıdır içilir suyu, kimseye benzemez huyu. Nice muhlis akar suyu, yedin yine doymadın mı? Yaktın yine doymadın mı? Nice muhlis akar suyu, yaktın yine doymadın mı? Karnı büyük koca dünya. Dünya dünya yalan dünya, bizi bizden alan dünya, zalimlere kalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, namussuza kalan dünya. Namussuzlara kalmış bu dünya, namussuzlara. Bir insan bir şey hakkında konuşurken birazcık sorgulamalı, araştırmalı dostlar diye düşünüyorum kendimce. Biz de alim değiliz. Yani yazar değiliz, ozan değiliz. Kendimizce işte çalıp söylüyoruz. Hatamız elbette olacak. Karşıdakinin hatasını da bilmek, kusurunu da bilmek bir insan için çok önemli. Kulaktan dolma sözlerle beyinlerini şişirmişler bunların. Nerede bir haksızlık yapan insan varsa, ihanetlik yapan insan varsa peşinde koşan insanlara bakın. Davar gibi aynı. Yani ne yapsak ne etsek bilmiyorum vallahi. Bazı diyorum ismim de Alaattin. Alaaddin'in sihirli lambası keşke gücü bende olsa. Ülkeyi değil dünyayı cennete çevirirdim.